Evet arkadaşlar, DKAB Akademi'ye hoş geldiniz. Konu anlatım videosuyla devam ediyoruz. Şimdiki konumuz kaderle ilgili kavramlar konusu. Hemen şöyle ekranı büyütelim. Hiç muhabbete falan gerek duymadan kaderle ilgili kavramlarla başlayalım. Evet. Birinci kavramımız ömür kavramı arkadaşlar. Ömür, insanı ve diğer canlıların doğumundan ölümüne kadar geçen süreye diyoruz biz. Yani insan doğduğu andan ölümüne kadar geçirdiği süreye ömür olarak isim veriyor. Ve ömürle ilgili ayetler karşınıza çıkacak. Mesela diyecek ki işte biz insana belli bir süre verdik. Bu şekilde ayetler karşınıza çıkacak, karşınıza gelecek. Siz ömür kavramının tanımını bildiğinizde o ayetin ömürle ilgili olduğunu anlayacaksınız zaten. Ömür neydi? Ömür insanın ve diğer canlıların doğumundan ölümüne kadar dünya hayatında geçirdiği zaman dilimine ömür diyoruz. Ya da doğumdan ecele kadar geçen süreye ömür denir şeklinde söyleyebiliriz. Ecelse Allah'ın takdir etmiş olduğu yaşam süresinin, yani ömrün son bulduğu zamana ne diyoruz? Ecel diyoruz. Bakın burada bir ayrım yapalım. Bunu bir metinle alıp o şekilde açıklayalım. Şimdi bakın. Ömür doğumdan ölüme kadar geçen süredir. Yani şöyle de diyebiliriz. Doğumdan ecele kadar geçen süredir diyebiliriz. Ecelse, ecel iki nokta üstte yapalım. Öldüğümüz ana diyoruz arkadaşlar. Öldüğümüz ana ecel denir. Ecel geldiği zaman ne bir dakika ileri gider ne de bir dakika geri gelir arkadaşlar. Ve ecel bir kaderdir bakın. Ecel bir kaderdir yani. Biz kader olarak ölürüz. Fakat insan bazen aklını ve iradesini kötü yönde kullanıp kendi ölümüne sebep olabilir. Fakat o da artık bu başına geldikten sonra o da kader oluyor. O yüzden insan aklını ve iradesini kendi yaşamına son bulacak derecede kötü kullanmamalı. Hatta hiç kötü kullanmamalı. Fakat insanız sonuçta yanlış yapabiliriz. Beşer şaşar demişler. Yani insan şaşabilir demişler. Bazen nefsimize uyup yanlış davranışlarda bulunabiliriz. Fakat olabildiğince aklımız ve irademizi iyi yönde kullanmamız gerekiyor.
Bunun dışında burada hatırlatmamız gereken bir konu da var. Bakın intihar bir kader değil arkadaşlar. Çünkü intihar insanın kendi iradesiyle seçip yaptığı bir şey. Dolayısıyla buna biz ne demiyoruz? Zorunlu bir davranış demiyoruz. Yani kendi irademizle değiştirebildiğimiz için buna bir kader demiyoruz. Devam edelim. Hemen bakın bir diğer kavram rızık kavramı. Rızık kavramı Allah'ın bütün canlılar için yarattığı nimetlerdir arkadaşlar. Bakın hiç uzatmıyorum. Rızık Allah'ın bütün canlılar için yarattığı nimetler. Hatta siz şu kavramı bilirsiniz. Erzak kavramını bilirsiniz. İşte anneniz babanız çarşıya gittiği zaman erzak alır gelir mesela marketten. İşte bakliyat alır, işte ne bileyim ekmek alır, sebze alır. Bunlar nedir? Erzaktır arkadaşlar. Erzak yani nimet. Yani gıdalanmak için insanların maddi ve manevi olarak yaşamlarını sürdürebilmeleri için gerekli olan imkanlar. İnsanların yaşamlarını sürdürebilmek için gerekli olan maddi ve manevi olan tüm imkanlara ya da tüm nimetlere biz rızık diyoruz. Ve burada Rezzak ismi var arkadaşlar. Rezzak Allah'ın en güzel isimlerinden bir tanesi. Esma-i Hüsna'dan. Burada Rezzak anlamı her türlü rızkı bol bol veren anlamına geliyor. Rezzak ismi Allah'ın güzel isimlerinden biridir ve bol bol rızık veren anlamına gelir. Burada bir diğer kavramımız kudret kavramı. Kudret ise sizin İngilizce'de bildiğiniz strong kavramı arkadaşlar. İngilizce'de sizin bildiğiniz strong, o güçlülük kavramı var ya. İşte kudret de Allah'ın her şeye gücünün yetmesi, dilediğini dilediği zamanda var veya yok etmesi anlamına geliyor. İlimse Allah'ın her şeyi bilmesi arkadaşlar. Bilgi zaten, ilim bilgi. Allah'ın her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilmesi anlamına geliyor. İradeyi zaten daha önce tanımlamıştık. Allah'ın istediği her şeyi yapabilmesidir demiştik. İrade tek başına ne anlama geliyordu peki? Dilemek, istemek, tercih etmek, karar vermek gibi anlamlara geliyordu irade. Tekvin ise Allah'ın her şeyi yaratabilmesi, yaratma özelliğinin olması ve yoktan var etmesi anlamına geliyordu. Bakın bu kaderle ilgili kavramlar basit arkadaşlar. Kolay, kafa karıştırıcı değil. Yani biraz da ezbere dayanıyor aslında. Ama mantığını da oturttuğunuzda yani sürekli bir tekrarla bunları ezberlemeye gerek kalmadan öğrenebilirsiniz. Bakın ezberlerseniz unutursunuz. Fakat bunları günlük olarak tekrar ederseniz kesinlikle unutmazsınız. Devam edelim. Tevekkül. Evet, en önemli kavrama geldik arkadaşlar. Bakın tevekkül hem doğru kader anlayışıyla hem de irademizi ve aklımızı doğru yönde kullanmakla alakalı aslında. Kelime olarak güvenmek. Bakın güvenmek. Kime güvenmek? Allah'a güvenmek. Dayanmak, teslim olmak gibi anlamlara geliyor. Yani burada aslında vekil kelimesi, burada bakın bir VKL kelimesini görüyorsunuz. Harflerini görüyorsunuz. VKL.
Vekele, hatta biz mesela seçimlerde ne yaparız? Milletvekili seçeriz. Onlara ne yaparız? Biz güveniriz. Onlara kendi oylarımızı teslim ederiz. Bakın oradan da aklınıza gelebilir. Vekil. Vekil kılmak. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Resmi işlerimiz için, ülkedeki işler için vekillere resmi işlerimizi teslim ediyoruz ki onlar da ne yapıyorlar? Bir araya gelip arkadaşlar ülkenin sorunlarını düzeltmeye çalışıyorlar. İşte buradaki vekil kelimesi de tevekkül yani. Kime güvenmek, kime dayanmak, kime teslim olmak? Allah'a güvenmek, Allah'a dayanmak, Allah'a teslim olmak. Nerede Allah'a güvenip dayanmak, teslim olmak? Bütün işlerimizde bakın, bütün işlerimizde Allah'a güvenip Allah'a dua etmek. Dua etmek anlamı da var zaten şeyin, tevekkül kavramının. Şöyle yazalım, dua. Dua etmek, teslim olmak. Biz herhangi bir iş için bütün gerekli sorumluluğu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Üzerimize düşeni yaptıktan sonra yani dua ediyoruz Allah'a. Şimdi hemen örneklerine geçelim ki daha iyi anlayacaksınız. Bakın, doğru tevekkül anlayışına bazı örnekler arkadaşlar. Doğru tevekkül anlayışı. LGS sınavı için çalışmak gerekir. Bakın, eğer LGS'den yüksek puan almak istiyorsan çalışman gerekiyor. Buradaki çalışman sorumluluktur. Yani burada biz tevekkülü şöyle tanımlayacak olursak, bir iş için üzerimize düşen sorumluluğu yapıp Allah'a dua etmek. Bakın, bizler bir iş için üzerimize düşen sorumluluğu yapıp Allah'a dua etmek dedik ya tevekküle. Dolayısıyla eğer ki bir öğrenci LGS sınavından yüksek almak istiyorsa üzerine düşen sorumluluğu ne? Çalışmak. Ya da hava soğuduğu zaman hastalanmak istemiyorsa bizim üzerimize düşen, kişinin üzerine düşen ne? Sıkı giyinmek. Ya da yolda yürürken herhangi bir kazayla karşılaşmak istemiyorsak sorumluluğumuz ne? Trafik kurallarına uymak. Yani herhangi bir iş için üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ya da deveyi sağlam kazığa bağlamak. Ya böyle bir hikaye vardır. Yani deveyi sağlam kazığa bağla sonra Allah'a tevekkül et. Ya da deveyi sağlam kazığa bağla sonra Allah'a ısmarla. Yani sen bunun aslında Türkçesi şu. Yani bir deven var. Eğer sen deveyi bir yere bağlamazsan deve kaçar. Sonra şunu deme diyor yani. Deveyi eğer bir yere bağlamadıysan deven kaçtıktan sonra ya benim devem nerede, benim devem neden kayboldu deme. Çünkü sen deveyi zaten bir yere bağlamamışsın. Dolayısıyla deve kaybolmuş. Deve kaybolduktan sonra ah tüh yapma. Çünkü sen zaten bağlamamışsın. Bağladığı için kaçmış. Burada da demek istiyor ki sen çalışmayıp da LGS sınavına girdikten sonra ya ben yüksek alacaktım, nasıl yüksek alamadım, işte puanım çok düşük geldi gibi ah tüh etmene gerek yok. Çünkü sen çalışmadın anlamına geliyor. Devam edelim.
Bir örnek daha varmış arkadaşlar. Bir örnekle daha devam edelim. Bakın ne diyor? Nezle olan Hamit'in doktorun verdiği ilaçları kullanması ancak yine de takdirin tedbiri bozduğunu unutmaması. Hamit ne yapmış? Bakın hastalanmış. Sorumluluğu ne? Doktora gitmek. Doktora gitmiş arkadaşlar. Bakın sorumluluk doktora gitmek. Ardından doktorun verdiği ilaçları kullanmış. Ancak yine de ne yapmamış? Takdirin tedbiri bozduğunu unutmamış. Yani şunu demiş Hamit arkadaşlar. Demiş ki, bakın hemen yazalım Hamit'in dediği şeyi. Burada açıklayalım. Şuradan bir metin alalım. Bakın Hamit'in söylediği şeyi yazalım. Hamit demiş ki ben hastalandım. Üzerime düşeni yaptım. Doktora gittim. İlaç kullandım. Ancak bütün bunları yapmama rağmen iyileşemeyebilirim. İyileşemeyebilirim. Yani ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Aynı zamanda dua etmem gerekiyor demiş. Dua etmem gerekiyor demiş. Yani bir kişi Hamit'ten örnek verelim. Hamit hastalanmış, doktora gitmiş, ilaçlarını kullanmış. Fakat yine de ne diyor Hamit? Ben diyor bu ilaçları kullanmama rağmen iyileşemeyebilirim. Çünkü diyor ki belki de bu ilaçlar bana ne yapmayacak? İşte tesir etmeyecek, beni iyileştirmeyecek. Çünkü bu ilaçlara iyileştirmeyi veren güç kim arkadaşlar? Allah. Yani Hamit şunu diyor aslında. Bu ilaçlara iyileştirme gücü veren Allah'tır. Ben bunu unutmuyorum demek istiyor. Takdirin tedbiri bozduğunu unutmaması demek bu yani. Hamit şunu unutmuyor. Ben bu ilaçları kullanıyorum fakat bu ilaçların beni iyileştirmesini sağlayan şey Allah ya da beni iyileştiren şey ilaçlar değil. Beni iyileştiren şey Allah. Bana devayı, şifayı veren Allah'tır diyor Hamit. Hamit bunu unutmamış. Dolayısıyla bu bir doğru bir tevekkül anlayışı ya da doğru bir kader anlayışı diyebiliriz arkadaşlar. Takdirin tedbiri bozduğunu unutmamak ne anlama geliyor peki? Sizin sorularda, çözdüğünüz sorularda karşınıza çıkabilir bu. Takdirin tedbiri bozduğunu unutmamak demek şu demek arkadaşlar. Tevekkülü unutmamak. Yani ben hasta olduğum zaman doktora giderim. Ardından doktorun verdiği ilaçları kullanırım. Kullandığım halde iyileşmeme ihtimalim var mı? Var. Bu iyileşmeme ihtimalim için ne yaparım ben? Dua ederim. Allah'ım bana şifa ver. Ben üstüme düşeni yaptım. Sen benim tedbirimi takdirine bozma. Bu anlama geliyor aslında bu. Devam edelim.
Evet, doğru tevekkül anlayışı. Bakın LGS'ye girecekseniz önce çalışmanız gerekir. Yanlış tevekkül anlayışsa hiç sınava çalışmayıp sınavdan düşük almak ve benim kaderimde düşük almak varmış demek. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İnsanın aklı ve iradesi var. İnsan çalışıp çabalayıp çalışıp ya da yani çalışmalı, çabalamalı. Bedavaya işte çalışmadığı halde ya benim düşük almak kaderimde varmış dememeli. Bu bir yanlış kader anlayışıdır ya da yanlış tevekkül anlayışıdır. Bunun dışında son kavramlarımız başarı ve başarısızlık, hastalık ve sağlık. Başarı ve başarısızlık kavramı, bakın Allah üzerine düşen görev ve sorumluluklarını yerine getiren kimseye çalışmasının karşılığını verir. Kişi kendi başarısızlığını kadere yükleyemez. Dolayısıyla bunu yapmak yanlış bir davranış. Hastalık ve sağlık kavramı, kişi kendisine emanet edilen vücudunu en iyi şekilde koruması gerekiyor. Kişi başına gelen hastalıklarda bu benim kaderimde varmış diye düşünmemeli ve sağlığı için tedaviyi araştırmalıdır. Evet diyoruz ve kaderle ilgili kavramları da sonlandırıyoruz. Bu başarı, başarısızlık, hastalık ve sağlık kavramlarına çok girmiyorum. Zaten hani bildiğiniz şeyler diye uzatmıyorum. Konuyu burada bitiriyoruz. Hz. Musa ve Ayet-el Kürsi konusuyla karşınızda olacağız. Takipte kalın.